Evet, şu fotoğraf çok olayı anlatacak fotoğraflardan biri. Tuğyan Ülkem köşeye mi sıkıştı, Güllü'yü sandalyeye bağlamış. Böyle evlat olmaz olsun dedik. Aslında tam da böyle bir şey kardeşim. Yani hani üzücü haberler ve kalbimizin hani böyle kırıldığı şeyler. Severiz, sevmeyiz. Belki Güllü'yü birebir hiç tanımadık. Ben Güllü'nün konserine hiç gitmedim. Şarkılarını tabii dinledim yani gençliğimden bu yana. Çocukluğumdan beri dinlediğim bir sanatçıydı. Ara ara dinlediğim bir sanatçıydı. Vay be Güllü dedik. Güllü vefat ettiğinde de eyvah vay be Güllü vefat mı etti falan diye. Ve o gün bir haber yapalım dedik. Güllü'yü biraz konuşalım dedik. Altından bu kadar suların akacağını hiç düşünmedik. Düşünemedik. Yani Güllü'yü evlatları tarafından bu kadar zulüm gördüğünü falan düşünemedik abi. Ya çünkü bizim literatürümüzde yok arkadaşlar. Sizin var mı yani? Sizler de hepimiz kendi penceremizden bakmıyor muyuz olaya? Hepimiz kendi penceremiz içerisinde yaklaşmıyor muyuz olaylara? Yani diyoruz ki ya bakın hani çok böyle asgari ölçüde bazen yaklaşıyoruz bazı şeylere. Ve o asgari ölçüde yaklaştığımızda şunu söylüyoruz. Ya diyoruz ki çok zor değil ya. Asgari ölçüde insan olmak bu kadar zor olmasa gerek. Yani insanlık bu kadar zor olmasa gerek diye altını çize çize dile getiriyoruz. İşte bu da o meselelerden biri arkadaşlar. Yani ya birkaç tane içerik deniyorum da bu dikey yayın için bir şey bulmaya çalışıyorum. Yani hangisi daha mantıklı, bu mu mantıklı? Hepsi çok saçma. Dikey yayın da yapıldığı için neyse böyle biraz devam edelim. Değiştiriyorum, kusura bakmayın, belki yoruyor da sizi. Yapacak bir şey yok diyeceğim ama burada hiç görünmüyorum ben yani şu an. Bu dikey... Bu arada yayını beğenmeyi unuttuk değil mi? Yayını beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ben de hızlıca yayını paylaşacağım şimdi sizlerle birlikte. Sizler de eğer paylaşabilirseniz ne ala. TÜBİTAK'tan gelecek olan ses kaydı bekleniyor. Bu önemli konulardan biri. Çünkü TÜBİTAK bize bir şeyi aydınlatacak arkadaşlar. Ve bu da aydınlatacak olan önemli konulardan biri de Güllü o gece yaşanan olayda ne yaşadı aslında? O olay içerisinde nelerle karşılaştı? Nasıl bir şey oldu? Baskı gördü mü, zulüm gördü mü, görmedi mi? Bunların hepsini merak ediyoruz ve bu merak ettiğimiz konuların da aydınlanması için yayıncılığa devam ediyoruz. Gazeteciliğimize devam ediyoruz. Şimdi birçok iddia var. İşte biliyorsunuz avukat millete saldırıyor. Bugün Engin içinde, geçen gün Engin'e yayınına katılıp önce konuşup car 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 boş konuştuğunu fark etti. Çünkü öyle bir konuştu ki gündemi değiştirdi. Aslında biz Tuğya bize şunu gösterdi. Tuğyan suçlu ve ben onu savunuyorum kardeşim, size ne falan der gibi tırnak içinde böyle bir anlam getirdi Merve Uçan Ok.
Bayağı uçtu çünkü tezinde falan. O tezinde uça görsün, yani bayağı güzel uçuyordu. O uçtuğu sıralarda kafamız daha çok netleşti. Dedik ki ya Merve Uçanok eğer Güllü'nün hadi görüşürüz diyerek camdan atladığını düşünüyorsa demek ki bunlar yani bir şey kuruyorlar. Yani bu TÜBİTAK'tan gelecek bazı ses kayıtları bir şeyleri ortaya çıkaracak ki bunlar ön almaya başladılar. Bir noktada kendini güvence altına almaya başlıyorlar gibi bir algıyla karşı karşıya kaldık ve bunun üzerine konuştuk. Şimdi bunun üzerine konuşunca değerli dostlar, bu sefer de onlar kendince bir şeyler ortaya koydular ve aslında bize yeni bir perspektif çizdi. Nerede? Medya Blog. Medya Blog'u bir daha tebrik ederiz. Tabii Medya Blog'a çıkan kişi git o Merve Hanım, Merve şeyi. Ben niye Merve Hanım niye diyorum ki ya, buna saygı mı göstereceğiz Allah aşkına? Merve Uçanok adlı avukat olduğu söylenen şahıs, yani biz de hala avukat olduğunu bilmiyoruz. Nerede sonuçta ben avukatım diyen herkes avukat oluyor bu süreçte de. Avukatlara da hakaret etmeyelim, hani ona da avukat diyerek. Şimdi kendisi avukat olduğunu söylüyor. Böyle bir iddiada bulunuyor. Şimdi kendisi avukat olduğunu söylediği için de biz de sözlerine itibar ediyoruz. Diyoruz ki aa bak, isminin yanında av yazıyor. Avcı da yazsa mesela avcılıkla ilgili bir konu olduğunda kendisini alırdık. Ama av yazıyor. Dedik ya burada herhalde avukat deniliyor şahsa. Hadi alalım dedik bu sefer. Aldık kendisini ve aldıktan sonra efendim yani hani fikirlerini alalım. Ben kendisini konuk almayacağımı söyledim. Zaten ben konuk almayacağımı söyledikten sonra kadın sinirlendi. Buna içerledi. Buna içerlediği için de bana saldırmaya başladı. İşte şey de onu avukat zannetti. Medya Blog. Medya Blog da onu konuk aldı. Alınca bu kadın öyle bir ayarı bozuk ki yeni bir pencere açtı. Yani dedi ki bak kardeşim, biz zaten buna hani bu işin içinden çıkamıyoruz. Bari buna kendi canına kıydı diyerek bu işin içinden çıkalım pozisyonuna girdiler ve bunun için de bir mücadele sarf ettiler. Şimdi bu mücadeleyi sarf ederken aslında bir şeyi bize gösterdiler ve kendini bir rezil ettiler. Biz artık onların gerçek niyetini öğrendik ve görmüş olduk. Gerçek niyetini görünce efendim onlar da farklı bir pencere açtılar.